Geminin sadece çapasını görebildim ve gemi bir anda yok oldu. Ortada ne sis vardı ne de USS Eldridge. Bomboş denize bakıyorduk. Bizim gemimizde yer alan subaylar ve bilim adamları korku ve dehşet içinde inanılması güç başarılarını seyrediyorlardı. Gemi ve içindeki mürettebat hem gözümüzün önünde hem de radarda kaybolmuştu. 15 dakika sonra gelen emirle jeneratörlerin şalteri kapatıldı. Ancak hiçbir şey olmadı. Bir süre sonra yeşil sis ortaya çıktı ve USS Eldridge görünmeye başladı. Peki ama gemi nereye gitmişti ve nereden geliyordu? Sis azalırken bir şeylerin ters gittiğini hissettik. Hızlı bir şekilde gemiye yaklaştık. Mürettebatın bir kısmının kustuğunu gördük. Diğer mürettebatın ise güvertede şaşkın şaşkın dolaştığını gördük. Sanki bilinçleri yerinde değildi. Yetkililer gemiye girerek mürettebatı hemen gemiden uzaklaştırdılar ve yerlerine hazır bekletilen yeni bir mürettebat aldılar. Bir iki gün sonra yeni bir deneye daha karar verdiler. Deney bir kez daha başarılı bir şekilde gerçekleştirildi ve gemi tamamen yok oldu. Gemi birkaç dakika sonra millerce uzakta Norfolk'ta göründü. Ancak göründükten hemen sonra bilinmeyen bir nedenle ortadan kayboldu ve Philadelphia'da tekrar ortaya çıktı. Bu kez durum çok ciddiydi. Tüm mürettebat tehlikedeydi. Bazıları ortadan kayboldu ve bir daha geri dönmedi. Olayın en korkunç yönü ise 5 denizcinin geminin eriyen ve sonra katılaşan metal levhalarının içinde kalmalarıydı. Denizcilerden birisi kurtulmuştu ancak akli dengesi yerinde değildi. Bazılarının psişik yetenekleri gelişmişti. Sokakta yürürken aniden kaybolan ve tekrar ortaya çıkan insanlar vardı. Manyetik alan içinde kaybolanlar ancak birisinin ellerine ve yüzlerine dokunmasıyla görünür hale geliyorlardı. Donma adı verilen bu olay saatlerce hatta günlerce sürebiliyordu. Bir keresinde bir tayfa tam 6 ay donduktan sonra kurtarıldı. Peki geminin kaybolmasına ve sonradan çok uzakta bir yerde ortaya çıkmasına neden olan neydi? Olaya şahit olduğunu iddia eden Carlos Miguel Allende yazdığı mektupta Philadelphia deneyinden böyle bahsetti.
Dünya tarihinde birçok ilginç ve akıl almaz deneylerin yapıldığını görmekteyiz. Yapılan bu deneylerin birçoğunun gerçekliği kanıtlanamasa da ortaya atılan söylentiler insanların aklında her zaman yer etmiş ve acaba gerçek olabilir mi sorusunu düşünmelerine neden olmuştur. Özellikle ülkeler arasında yaşanan üstünlük kurma mücadeleleri bilim ve teknolojinin çok daha hızlı gelişmesine neden olmuştur. Bu tehlikeli yarış 20. yüzyıldan itibaren devletlerin tek elinden çıkmış, neoliberalizmin de etkisiyle özel sektörün de yarışa girmesine neden olmuştur. Şirketlerin birbirleriyle olan mücadeleleri de göz önünde bulundurulduğunda bilim ve teknoloji alanlarında daha hızlı gelişmelerin yaşandığını söyleyebiliriz. Üstünlük kurma mücadeleleriyle gelişen bilim ve teknolojinin bir süre sonra hızlı bir şekilde özel sermaye tarafından modern hayatımızda kullanıma açıldığını söylesek yanlış olmaz. Buna en güzel verilebilecek örneklerden biri Amerikan ordusunun Vietnam Savaşı için 1970'lerde hazırlanan GPS teknolojisinin günümüzde bireysel kullanıma açılmış olmasını gösterebiliriz. Bu videomuzda dünya tarihinde önemli bir yankı uyandıran, filmlere esin kaynağı olan gerçek ve yalan arasındaki ince bir çizgide yer alan Philadelphia deneyini anlatacağız. Gerçekten böyle bir deney yapıldı mı? Eğer böyle bir deney yapıldıysa başarıya ulaştı mı? Bu deney gerçeğin bizlere söylemiş olduğu bir yalan mı? Yoksa gerçeğin ta kendisi mi? Gökkuşağı Projesi, Rainbow Project adıyla bilinen 1943 yılında yapıldığı iddia edilen deneyin ilk denemesi 28 Ekim tarihinde gerçekleştirildi. Birkaç gün sonra da ikinci deneme gerçekleşti ve ne olduysa her şey ikinci denemeden sonra oldu. Kaybolan gemi ve mürettebat, günler hatta aylar sonra ortaya çıkan insanlar. Deneyin asıl amacının Amerika Birleşik Devletleri donanması tarafından radara yakalanmayan görünmez gemiler yaparak düşman hedeflerinden kaçmak olduğuydu. Ancak bilim adamları tesadüfen gemiyi görünmez olmak yerine ışınlamayı başarmıştı. Deneyde kullanılan USS Eldridge isimli gemi, Philadelphia limanından birkaç dakika içinde mürettebatla birlikte ortadan kaybolmuş ve yüzlerce kilometre uzakta Norfolk'ta ortaya çıkmıştı ve kısa bir süre içinde ortadan kaybolarak tekrar Philadelphia limanında belirmişti. Amerikan donanması böyle bir deneyin kesinlikle yapılmadığını ve söylentilerin gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Ancak gizli yapılan bir deneyi resmi bir kurumun kabul etmemesi pek de olağan dışı bir durum değil. Deneyin asıl amacının biraz önce de vurguladığımız gibi görünmezlik olduğuydu. Ancak yanlışlıkla da olsa görünmezlik yerine bir ışınlama olayı gerçekleşmişti. Peki bu deneyin temeli neye dayanıyordu?
Yapılan araştırmalar deneyin temelinde Albert Einstein'ın birleşik alan teorisinin olduğunu gösterdi. Einstein 1920'lerden itibaren bu teori üzerine çalışmalar gerçekleştirdi. Ancak hiçbir zaman çalışmalarını bir sonuca ulaştıramadı. Hatta bu çalışmalarında Einstein'a Nikola Tesla ve John von Neumann da zaman zaman katıldığı söylentileri oldu. İddialara göre deneyin çalışmaları Einstein'ın bu kuramı üzerinden Chicago Üniversitesi'nde başladı ve Princeton Üniversitesi'nde devam ettirildi. 1943 yılında ise deney gerçekleştirildi. Böyle gizemler ve sırlarla dolu bir deneyin yapıldığını ortaya çıkaran ilk isim gökbilimci olarak tanınan Morris Jessup'tır. Jessup özellikle uzaylılar ve UFO'lar üzerinde birçok çalışma gerçekleştirmiş ve bu konular hakkında kitaplar yazmıştır. Deneye gözlemci olarak katıldığını söyleyen denizci Carlos Miguel Allende, Morris Jessup'a Philadelphia deneyi hakkında mektuplar yazdı. Jessup ilk başlarda gelen mektupların saçmalık olduğuna inandı. Sonrasında Allende ile mektuplaşmayı sonlandırmayarak daha fazla kanıta ihtiyacı olduğunu söyledi. Aylarca süren mektuplaşmanın ardından Morris Jessup mektuplardaki yazışmalarına UFO dosyası ya da UFO vakası olarak Türkçe'ye çevirebileceğimiz The Case for the UFO adlı kitabında yer verdi. Bu kitap Amerika Birleşik Devletleri donanmasının dikkatini çekti ve Jessup'la bir görüşme gerçekleştirmek istediklerini ilettiler. Görüşmeyi kabul eden bilim adamı yetkililerle birkaç defa bir araya geldi ve kitabın içinde yer alan Philadelphia deneyi hakkında bilgileri kendisine gelen mektuplar üzerine yazdığını anlattı. Yetkililer kitabın yeniden düzenlenerek kendileri tarafından tekrar yayınlanacağını söylediler ve Jessup da bu teklifi kabul etti ve elindeki tüm bilgileri yetkililere verdi. İşin garip yanı ise Jessup bu görüşmeden 2 yıl kadar sonra arabasında ölü bulundu ve olay kayıtlara intihar olarak geçti. Polis kayıtlarına göre bilim adamı Morris Jessup egzoz gazıyla intihar etmişti. Philadelphia deneyi olayının tam neticesi bilinemese de komplo teorileri arasında birinci sırada geminin bir üst boyuta geçtiği ve buradaki zaman akış farkı ile dünyadaki akış farkının fazla olmasından dolayı mürettebatın oradaki yaşadığı ve gördüğü bir şeylerden etkilenmeleri. İkincisi, geminin bir şekilde wormhole adı verilen solucan deliği vasıtasıyla, yani bir nevi çok yüksek bir enerji ile evrenin tabiri caizse katlanıp bir noktadan diğer bir noktaya oluşturduğu bir geçiş noktasından birkaç saniye içerisinde gemiyi ışınlanır gibi hedefe götürmüş olması. Deneyde Einstein'ın bilgilerinden yararlanıldığı söz konusu olunca solucan deliği yaratılma olasılığı yüksek olmakta. 1935 yılında fizikçiler Albert Einstein ve Nathan Rosen genel görelilik kuramını kullanarak uzay zaman içerisinde köprülerin var olduğu önermesinde bulundular. Uzay zamanda iki farklı noktayı birbirine bağlayan ve teorik olarak kısa geçişler oluşturan mesafe ve yolculuk süresini azaltabilen bu kısa yolları Einstein-Rosen ikilisi köprüler ya da solucan delikleri olarak isimlendirdi. Deneyin tanımındaki birçok nokta solucan deliği olasılığını artırmakta. Ancak mürettebatın delirmesi ve farklı bir boyuta, bizim için kısa, yolculuk içinde bulunanlar yani gemidekiler için uzun süreli bir üst boyuta geçiş tahminini ortaya çıkarmaktadır. Boyutsal geçiş yaşanmış olması birçok esere de ilham kaynağı olmuştur. Ünlü korku yazarlarından Stephen King'in 1980'de yayınlamış olduğu The Mist adlı kitap ve bu kitabın 2007'de beyaz perde uyarlaması olan Türkiye'deki ismiyle Öldüren Sis filmi benzer bir konuyu ele almaktadır. Yine Albert Einstein ve Nathan Rosen'ın genel görelilik kuramını temel alarak boyutsal kavramlarla birleştirilmiş bir diğer sinema filmi de Event Horizon. Birçok kişinin severek oynadığı Half-Life adlı oyun da yine senaryosunda Stephen King'in konsept danışmanlığı yaptığı eserlerden. Half-Life oyununda da bir ışınlama deneyinin ters gitmesi sonucu Xen olarak bilinen başka bir boyuttan Black Mesa araştırma tesisine ışınlanan varlıklarla olan mücadele konu alınıyor. Philadelphia deneyi bugüne kadar gizemini korumuştur. Komplo teorilerinden birinin dahi gerçek olma olasılığı düşünülürse gerçekler yalanlanmaya devam edecektir. Fikir ve görüşlerinizi videomuzun yorum kısmına yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Konu önerilerinizi de muhakkak bizimle paylaşın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça ve mutlu kalın.